Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Şahane Hayatım'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık arkadaşlar. Şahane Hayatım dizisi final mi yapacak yoksa sezon finali mi? En çok merak edilen ve konuşulan olaylardan birisi ise bu. Dediğim gibi arkadaşlar, dizimizin sevenleri Şahane Hayatım dizisi doğal olarak arkadaşlar hiç bitmesini istiyoruz ama maalesef ki reytingler bir türlü istenilen seviyelere ulaşamadı. Maalesef ki ekranlara veda edebilir. En yüksek diziler arasında yer alıyor. Umuyoruz ki bu karardan vazgeçilir arkadaşlar. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak ve final olursa dizimiz nasıl bitirilir? Tabii ki de en çok merak ettiğimiz konular arasında yer alacak. Önümüzdeki bölümlerde Onur'un vurulma olayı var. Onur büyük bir ihtimalle vurulacak arkadaşlar. Çünkü Macit tarafından yüzleşmesi gerçekleşiyor ve Macit tabii ki de arkadaşlar Didem tarafından aldığı gazla büyük bir ihtimalle de Onur'u vuracaktır. Çünkü Onur artık arkadaşlar ve finale doğru yaklaştığımız için büyük bir ihtimalle de Onur'a da veda edebiliriz. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.